Yeah. Seni bulduk. Eyvah. Bunun, bunlar Mahmut çetesi değil mi? Nereden bildin yavşak? Yarın bize para vereceksin, elli kuruş vereceksin demiştin. Vermedin, seni döveceğiz. Dövmeyin. Döverseniz ben de sizi dövürüm. Nasılmış yavşak? Yavşak. Bununla hani bir şey yok. Sana göstereceğim. Hadi göster. Seni güzelce tokatlama özledim ya. Sopalamak istedim. Ee, bir kuruş verecektin. Bir kuruş mu? Evet. Bir kuruş. Ee, sadece bir kuruş mu? Evet. Bir kuruş yetmez ya. Yeter yavşak. O zaman al sana bir kuruş. Haneye bir kuruş vardı. Vay! Au! İşte seni öyle bir kuruşla öldürürüm. Hey sen. Evet sen. Ee, bu Mahmut çetesinin arkadaşlar değil mi? Evet, nerede bildin o? Sen dayaklamaya geleceğiz, evet. Şimdi ben bu işi hallederim Mahmut Efendi. Tamam. Şimdi hangisini döveyim? Bununla mı? Yoksa bununla mı? Aa, bununla mı yoksa e, bununla mı? Neyle? Şununla mı yoksa bununla mı? Bununla mı? Şey, o sopalı olan. He, güzel. Güzelini seçtim. Güzelini seçtim, evet. Kurtuldu. Belli zaten ya. Şeyleri yok. Evet. Şeyleri yok. Şimdi hazır ol. Hazırım. Şimdi sopaya gel. Geldim. Wow. Tüm, tüm, tüm. Oh, tüm, tüm, tüm. Tüm, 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 tüm. Tamamdır. Hadi Mahmut biz gidelim. Tamam. Ya bunların bir de dövmesi kalmamıştı. Bu ne be? Of. Yaralandırdım. Sizi bir gün işinizi bitireceğim. Nasıl? Ee, ha buldum, kas yaparak. Kas yapacağım hemen. Şunları bir atayım. Hop. Git bakalım sen. Oo, hava uçurdum. Sen de gel buraya. Hop. Sen de git bakalım. Ha tamam, şimdi yapma zamanı. Tamam. İlk önce şundan başlayacağım.
Bokstan. Şimdi bokstan başlayacağım. Hmm, neresinden vursam acaba ya? Hem karnım da acıktı hem çikolata makolata mı yesem önce? Yok. Çikolata makolata yersem ağırışırım, vuramam. O benim o, o ben onu dövemem. Tam tersi olur. O beni döver. Bildiğin kanlar içinde döver. Bildim. O yüzden çikolata malata yemeyeceğim. Neyse. Şimdi başlayalım. Başlamadan önce şu şurup alayım. Şöyle bir şurup var. Tamam. Gel küçüğüm gel. Şimdi. Hop. Uy. Tam isabet vurdum. Şöyle. Uy. O yaralandırdığımda şurubumu kullanacağım. Bakalım. Gel buraya. Uy. Ona vurdu. Demek beni vurdu. Ha? Şöyle şurubumu batırayım. Gel lan buraya. Oo, kafa. Oh, ağzım yamuldu. Ah. Şurup. Tamam. Şurubu batırdımsa hemen şurup, şurup, garbı. Hemen hop. Selamünaleyküm kardeş. Oo. Bir de Allah çok fena geldi. Bir de şu tekmeyle. Uy, ne yapıyor? Hareketlere bak şeyin. Senin kafanı kıracağım. Oh, kafam, o benim kafamı kırdı. Hayır, çok fena geliyor. Uy. Tamam. Gel bakalım. Hayır. Uy, kafama vurdu. Oğlum, gel lan buraya. Seni döveceğim lan. Seni döveceğim. Oy, yamuldum. Hmm. Oh, ah bacağım. Ya bacağımı yamulttu. Şimdi seni bitirdim. Uy. Uy, süper gidiyor.
Ay, kılçığımı vurdu. Kafamı da vurdu. Bu neymiş lan? Oğlum seni döveceğim. Uy. Oh, ah. Ne biçim vurdum? Böyle vuruş mu olur ya? Niye ben buraya niye geldim? Keşke karate mi ya, ya da karateye mi gitsem ya, karate yaparım. Herkes yaparım. Of ya of. Şimdi seni bitirdim. Gel lan. Dur. Gelmeden önce şunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bu. İçinden geçmeye çalışıyorum. İçinde uh kafam. Allah, bu çok kötü geliyor. Oh, kaçtım. Allah, hayır, oh, çok kötü geldi. Neyse. Hop. Puh, seni işte öyle vururum. Vah. Uy. Ah kafam. Senin şaplak manyağı yapacağım. Pu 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 pu. Vah. Pu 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 pu. Aa! Hmm. Tamam. Bir açık kaslı hissediyorum. Şimdi lolmaş çekme hareketi şöyleydi sanırım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. <sighs> Kendimi grip hissediyorum bildin. Ha, ne olmuş bana ya? Çok grip hissediyorum ya. Şöyle bir ayağa kalkayım. Hmm, şöyle aynadan bakayım. Allah! Kasılmışım, kafam yemiş, her tarafım yemiş. Ula şimdi o yavşakları şaplatma zamanı geldi. Ya yavşağım. İşte öyleydi. Ha. İşte öyle yavşağım. Hı. O zaman abi ben burada koca bir aya görüyorum. Ayı. Evet, burada ayı var. Ne? Sen, siz beni ayı mı diyorsunuz? Evet. Ayısın bilin. Bu ne lan? Ayı gibisin. Senin bu ayı. Evet. Hatırlamıyor musunuz? Hani siz beni dövmüştünüz. Aa, evet hatırlıyorum. İşte benim. Aa, evet. Şimdi seni sobayla döveceğim.
Dövemezsin. Bak şu kaslarımı. Oo, kaslarına bak. Bunlar hiçbir şey yapmaz. Siz öyle sanın. Mahmut, Mahmut'un kafasını kırdım. Evet, seni de kıracağım. Hayır. Oy. Beni vurdu. Oh. Kafamı kırdın lan. Kırdın kırdın. Hoppala. Birazcık daha mı kas yapsın? Yok yok. Bu kadar yeterli bildim. Bence de yeterli. Kim konuştu? Ben de dalga geçmem. Ben seni izliyorum. Aa, evet. Sen, hey sen. Hı. Ne izliyorsun? İşte kaslandığını. Bak seni oradan bir şapla atarım, görürsün. Şimdi sen bittin. Hı? Kapı. Ne yapıyorsun? Ne yapacağım? Seni havaya atacağım. Hayır. Elveda. Oh. Ha, oy. Ah. Hiçbir işe yaramadı. He he. Doğru. Evet. Çok, sen çok güçlüymüşsün. Dur, sana bir şey soracağım. Sor. Eğer atlar abone olursalar, like atarsınız, salar kasıp geri gidiyor. He. Olsan atmayı unutmayın. Atmayın bence. Atmayın. Sakın atmayın. Atın. Atmayın. Atın. Atmayın. Kaslarım böyle kalsın. <laughs> Oh. Ne yapıyorsun? Sakın ölme. Evet. Katlarım abone olursunuz, like atarsınız. Bu bildiğin kassız hale gelecek. Yani güçsüz yere yapışmalı. Hayır. Hem de ama çok atarsınız. Herkes atarsa küçücük olacak bu. Hayır, küçücük olmak istemiyorum. Bebek olmak istemiyorum. Hatta şurada, şuradaki gibi olacağım. Hangisi gibi? Burki sana bebek melon. Anne bu çok küçük. Evet. Ne zannettin? Ee, işte. Yani onu diyorsun. Hayır. Evet. Sen de oynamak istiyorsun. Hadi like atın. Hmm. O üzdü bu beni. Çünkü çok güçlüyüm. Evet, belli zaten. O ben ezdim. Bırak beni. Ee, bana ne? Ee, bacağını ısıracağım. Aa, bacağımı ısırdı. Seni manyak ya. Sus.
Hop. Bakalım. Git bakalım. İnan. Seni döverim oğlum. Uy. Seni döveceğim. İşte kapışma. Den den den. Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun. Olmayın. O ikisini. Oğlum oğlum bu küçülsün ya, bebek olsun. Ya bebek olmak istemiyorum. Bunun gibi olmak istemiyorum. Şimdi sen kafanı kıracağım. Gelmişken bari sizi ikinizi de güzel bir sürprizim var. Ne sürpriz mi? Evet. Ne sürprizi, çok merak ediyorum. Çok güzel. Bakalım bu ne? Bu. Senin ben. Oh. Bebekle ikimiz yaşıyoruz. Evet. Senin ben. Ee, benim ben. Ee, o ne la? Dünya patlıyor oğlum. İnan. Dur ben niye alıyorum? Bebek olması lazım. Bu sefer caz olmam lazım ya. Of. Aa, çok fena patlıyor bunlar. Aa, uy. Simsiyah uy. Yamuldum. Hmm. <laughs> Ayağım ben şöyle. Ay.